Herkese yeniden merhabalar sevgili fotoğraf dostları. Bugün başka bir bölümle karşınızdayız. Bugünkü konumuz seyahat fotoğrafçılığı ya da gezi fotoğrafçılığı. Gezi fotoğrafçılığı nasıl yapılır? Bir fotoğraf gezisi nasıl planlanır? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Birçoğumuzun seyahatlerine ilham olan şey aslında gezgin fotoğrafçıların çektiği fotoğraflar oluyor. Evet, siz bir mekanın çok güzel bir fotoğrafını gördüğünüz zaman siz de oraya gitmek istiyorsunuz. Hatta fotoğraf tutkununuz da varsa onun gibi fotoğraflar çekmek istiyorsunuz. Onun için de mutlaka bunun için bir plan yapılması lazım. Bu bölümümüzde işte tamamen başından sonuna kadar bir fotoğraf gezisi nasıl planlanmalı, bunun üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi çoğunlukla duyduğumuz şey şu oluyor. Ben de gezerken fotoğraflar çekiyorum, gezdiğim yerleri fotoğraflıyorum ama tam istediğim gibi olmuyor. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni tamamen şuna bağlı. Her zaman şunu söylüyorum ben de. Gezmekle fotoğraf çekmek arasındaki ilişki biraz farklı. Yani gezerken fotoğraf çekmek başka bir şey, fotoğraf gezisine çıkmaksa başka bir şeydir. Çünkü gezerken evet fotoğraf çekilebilir ama sizin oradaki asıl maksadınız çevreyi görmektir. Oradaki işte kültüre hakim olmaktır. Belki oradaki özel lezzetleri tatmaktır falan. E bu arada tabii fotoğraf da çekemez misiniz? Tabii ki çekersiniz. Ancak tamamen fotoğrafa odaklanamadığınız için çektiğiniz fotoğraflar günün sonunda istediğiniz seviyede olmayabilir. Onun için en öncelikle tavsiyemiz şu. Siz bir kere fotoğraf için gezi planlamayı öğrenmeniz lazım. Yani sadece odağınızda güzel kareler, güzel fotoğraflar üretmek için bir gezi planlamak olsun. Bir fotoğraf gezisi planlamaya başlarken öncelikle tabii ki lokasyonu belirleyeceksiniz. Burada tabii internette ya da sosyal medyada yapacağınız araştırmalar önemli. Size yakın da olabilir, uzak da olabilir. Yani günübirlik de bir seyahat planlayabilirsiniz ya da bir haftalık bir plan da yapabilirsiniz. Ancak genelde yaptığımız bildiğiniz gibi günübirlik turlar oluyor, günübirlik geziler oluyor. Onun için öncelikle bütün gününüzü fotoğrafa ayıracağınız ve vaktinizi de kaliteli kullanacağınız bir plana ihtiyacınız var. Lokasyonu belirlediniz. Daha sonra internetten ve sosyal medyadan buradan gelip geçmiş insanların çektiği fotoğraflara ve yorumlara mutlaka bakın.
Ve bununla beraber o lokasyona varıncaya kadar yolunuzun üstünde başka fotoğraf alınacak neler var, hangi bölgeler var, onları da biraz araştırın. Yani böylece günü verimli kullanmaya bakın. Çünkü günün her saatinde çekilecek farklı farklı türde fotoğraflar var. Siz manzara fotoğrafçılığına odaklandıysanız mesela akşam üstüne doğru, yani öğleden sonra güneşin biraz daha alçaldığı, etkisini yitirdiği saatlerde orada olmanız daha mantıklıdır. Ama sabah saatlerinde de çekilecek güzel fotoğraflar vardır. Onun için eğer zaten günübirlik bir fotoğraf gezisi planlıyorsanız mutlaka erken uyanıp yola erken çıkmanız lazım. Bu noktada fotoğrafçı ile balıkçı birbirine çok benzer. Bu benzetmeyi her zaman yaparım. Çünkü balıkçı da bildiğiniz gibi erkenden denize açılır ve sabahtan zaten alacağını alır. Fotoğrafçı da sabah erken yola çıkacaksa istediği kareleri sabahtan toplamaya başlar. İşte böyle bir benzerlik var arada. Fotoğraf gezisinde planlamayı yaparken şunu da mutlaka yapın. Bir gece önceden makinanızı, lensinizi, her şeyinizi, yani fotoğraf makinesi çantanızı hazırlayın. Burada önemli olan şey çok ekipmanla gitmek değil, yeterli ekipmanla gitmek. Bunu unutmamak lazım. Her şeyden önce bataryanızı tam doldurun. Yedek bataryanız varsa mutlaka yanınıza alın. Yeteri kadar hafıza kartı da çantanıza koymayı unutmayın. Bununla beraber gideceğiniz yerlerde mesela şelale varsa ve siz uzun pozlamayla bunu çekmek istiyorsanız mutlaka yanınıza makinenizin taşıma kapasitesine uygun bir tripod almanız lazım. Bununla beraber en az üç stopluk bir N D filtre uzun pozlamada işinize yarayacaktır. Bunun gibi detaylar için de önceden planlama mutlaka gerekiyor işte. Planlama yaparken tabii ki ışık durumunu asla unutamayız. Çünkü bizim bütün her şeyimiz fotoğrafçılık bildiğiniz gibi ışıkla alakalı. İyi ışık olduğu zaman iyi kareler de beraberinde geliyor. Onun için günün her saati her fotoğraf türü için uygun olmuyor bildiğiniz gibi. Bunu önceden kestirmek için de o gideceğiniz yerde hangi saatte gün batıyor, hangi saatte gün doğuyor gibi detayları da mutlaka internetten bir araştırın. Ve insan yoğunluğu istiyorsanız mesela yorumları okuyun. Yani en yoğun saatler orada ne zaman oluyormuş? Ya da daha sakin, sadece doğanın dinginliğini fotoğraflamak istiyorsanız insan kalabalığının en az olduğu saatler hangi saatlermiş onları araştırın. Tabii işte bu saatler tamamen bir de ışıkla alakalı. Bildiğiniz gibi akşamüstü, öğleden sonra saatlerinde ışık biraz daha yumuşak olduğu için her türlü fotoğrafçılık türü için aslında bu saatler en uygun olandır. Ama parlak gün ışığında da fotoğraf çekilmez mi? Tabii ki çekilebilir. Onun sunduğu da başka şeyler vardır. Özellikle bu noktada size polarize filtreyi tavsiye ediyorum. Sirküler polarize filtreler sadece Yansımayı engelleyen filtreler değildir. Aynı zamanda renk doygunluğunu arttırırlar. Sirküler polarizenin ön tarafı bildiğiniz gibi döner. Bu dönme işlemi sayesinde her noktasındaki kontrast değerini ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Ve tabii ki havadaki partiküllerin yansımasını da engellediği için renkler daha doygun olarak çıkacaktır. Özellikle manzara fotoğrafçılığı için çantanızda mutlaka bir sirküler polarize bence bulundurun. Fotoğraf çekerken dikkat edeceğiniz tabii ki kompozisyon kuralları da var. Bunlara da dikkat etmeniz lazım. İşte görüp de beğendiğiniz ve benim de böyle fotoğraflarım olsun dediğiniz fotoğraflarda biçimsel olarak kompozisyon öğeleri doğru uygulanmıştır. Doğru pozlamayla beraber bu kompozisyon öğelerini de kullanmak fotoğrafınızı daha güzel hale mutlaka getirecektir. Bu kompozisyon öğelerini biz daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Ona da bir göz atarsanız size faydalı olacaktır. Bununla beraber tekrar biz kompozisyon öğelerine odaklanarak bazı videolar, başka eğitimlerde tabii ki video olarak yayınlayacağız. Ama burada size en büyük tavsiyem şu. Özellikle her fotoğrafçılık türünde fotoğrafın etkisini hemen arttıran şey fazla katman kullanmaktır. Çünkü fotoğraf bildiğiniz gibi iki boyutlu bir şeydir. Üçüncü boyutu fotoğrafa o hissiyatı, derinliği verebilmek için fazla katman bulundurmak her zaman faydalıdır. Özellikle manzara fotoğrafçılığında. Yani ön tarafa doğal bir çerçeve, özellikle işte bir ağaç, yapraklar, çiçekler yerleştirmek bile o fotoğrafa üçüncü bir katman katacak ve izleyicinin o fotoğrafın içine daha fazla girmesini, merkeze yerleştirdiğiniz ilgi odağınızı daha fazla görmesini ve beğenmesini sağlayacaktır. Kompozisyon öğesi olarak özellikle gene doğa fotoğrafçılığında kullanılacak en önemli şey perspektiftir. Geniş açının verdiği perspektifi kullanarak daha alt açılardan, yani uzayan, derinleşen görüntüler elde etmek için alt açılardan bu perspektifi geniş açılarda dediğim gibi kullanabilirsiniz. Ya da dar açılarda perspektif yığılmasını kullanabilirsiniz. Bununla beraber bakış açınızı da değiştirin. Her zaman bunu söylüyorum. Gittiğiniz yerde sadece göz hizasından çalışmayın. Zaman zaman kendinizi aşağı doğru indirin. Yani alt açıdan bakın ya da yüksek bir nokta varsa oraya çıkın. Manzarayı oradan da görmeye çalışın. Bu tip farklılıklar yaptığınız zaman zaten farklı farklı konseptlerde fotoğraflara sahip olmuş olacaksınız. Daha sonra da size bunların içinden seçip yayınlamak kalacak. Evet, gittiğiniz yerlerde sadece manzaralara tabii ki odaklanmayın. Orada gezen insanlar vardır. Onların işte silüetlerini takip edebilirsiniz. Yani onları fotoğrafa bir öğe olarak dahil edebilirsiniz. Ya da patili dostlarımız vardır. Onlar da bize çok güzel poz verebiliyor zaman zaman.
Onlardan da istifade edebilirsiniz. Yani biraz daha algınızı açık tutmaya çalışın. Çünkü siz zaten bir fotoğraf gezisine çıktınız. Amacınız güzel fotoğraflar çekmek. Onun için sadece bir yere odaklanmayın. Çevrenizi de iyi gözlemleyin ki oradan eliniz dolu dolu dönmek her zaman istediğimiz şey tabii ki. Evet, gününüzü iyi programladığınız zaman, yani bir fotoğraf gezisini ta en başından planladığınız zaman ve bu anlattığımız ufak tefek teknik detayları da göz önünde bulundurduğunuz zaman iyi fotoğraflar çekme ihtimaliniz artıyor. Ha, bunun garantisi var mı? Yok. Evet, yani bunca senedir bu işi yapıyorum. Fotoğraf gezilerine çıkıyorum. Her zaman elimiz tabii ki dolu dolu dönemiyoruz. Ama burada fotoğraf için yolda olmak bile bana göre bir aşamadır, güzelliktir. Onun için fotoğraf tutkusu olan insanlar fotoğraf için en başta yolda olmalı bana göre. Evet, fotoğraflarımızı tabii çekerken doğru pozlamaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Genel olarak doğada fotoğraf çekerken benim kullandığım makine modu A modudur. Çünkü birçok şey aslında diyaframla alakalıdır. Pozlama kontrolünü asıl olan sağlayan şey yani diyaframdır. Onun için ben A modunda çalışırım. Çoğunlukla enstantaneyi makineye bırakırım. Burada yüz I S O'larda, yani daha keskin fotoğraflar için her zaman yüz I S O'yu ben tavsiye ediyorum. Ortalama diyaframlarla çalışmak, yani F yedi, F sekiz, F on bir aralığında çalışmak benim için ideal oluyor. Daha önceki videolarımda anlattığım gibi eksi pozlamayla ben pozlamayı telafi etmeyi ve doğa doğru pozlamaya ulaşmayı da seviyorum. Yani bununla beraber işte dediğim gibi bir polarize filtre kullanmak bile fotoğrafınızı hemen farklılaştırıyor. Böylece siz doğru pozlanmış kompozisyon öğeleriyle de herkesi etkileyecek mutlaka fotoğraflar çekeceksinizdir. Evet, bu bölümümüzde kısaca bir fotoğraf gezisi nasıl planlanır, hangi aşamaları düşünmeniz gerekiyor ve yola çıktığınız zaman hangi fikirle yolda olmanız lazım ve bazı teknik kompozisyon kurallarında neler yapmak lazım, hangi ekipmanı kullanmak lazım, bunlardan bahsettim. Umarım faydalı olmuştur. Bu faydayı da şuradan görmek lazım tabii ki. Fotoğraf için mutlaka gezmeye başlayın ve bu fotoğrafları da sosyal medyada ya da başka mecralarda yayınlayın ki sizin fotoğraflarınızda bir başka fotoğraf tutkusu olan insana ilham olsun. Böyle böyle zaten bu halka genişliyor. Evet, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka bölümümüzde görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.